Bugün ikinci sınıflar için aynadaki yansımayı yaptık. Ayna çalışmaları bazı arkadaşlar yapamadığını söylüyor. Bu sonuçta bir de uzamsal zekadır. Yani kafasında canlandırmadır bu da. Kafasında canlandıramıyorsa bir ayna alıp önüne farklı şekiller koyup aynada nasıl göründüğünü anlamaya çalışabilir. Burada anlatabileceğim aynadaki görüntüsü soldan sağa doğru baktığımız zaman sağdaki en uzaktaysa aynada en yakın olmuş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bir mantık yürütebilirsiniz. Soldan sağa baktığımız zaman sağdaki en uzakta olduğunda aynadaki görüntüsü en yakında olmuş oluyor. Daha görsel olarak çalışmanız için dediğim gibi varsa bir küçük ayna önüne farklı şekiller yaparaktan kendiniz gözünüzle görerekten beyninizi buna alıştırabilirsiniz. Mesela bunda aynanın karşısına geçmişsiniz, elinizi uzatmışsınız. Siyah altıgeni eliniz olarak düşünürseniz öbür taraftan da ne yapması lazım? Diğer kişi, aynadaki diğer kişi, o da elini uzatması lazım. Soldan sağa da baktığınız zaman sağdaki uzakta gibi görünse de aynada en önde olmuş oluyor arkadaşlar. Soru yanlış mı bakalım, doğru mu? Soldan sağa doğru baktığımız zaman mavi uzakta duruyor ama aynada haliyle yakında. Üçgen yakında duruyor soldan sağa doğru baktığımız zaman ama aynada uzakta. Mavi üçgen. Bu zaten birebir aynı. Değişen bir şey yok. Yani aynadaki yansımanın başka nasıl anlatılır onu anlamaya çalışıyorum. Kafa yormaya çalışıyorum da başka bir mantığı yok. Yani soldan sağa doğru baktığımız zaman en uzaktaki aynadaki görüntüsü en yakında olmuş oluyor. Bu beyaz alan en önde, sonra siyah, sonra beyaz.
Çoğumuz yapmış zaten bunları. Yani bu soruda aradaki siyah bazılarının dikkatinden kaçmış. Siyah üstte arkadaşlar. Bizim sorularda dikkat de önemlidir. Bu soldan sağa doğru baktığımızda en uzakta duruyor ama aynada en önde. Sonra siyah, sonra beyaz. Şimdi gelelim esas 3. sınıf sorularına bakalım. 3. sınıflar için zor muydu? Kolay mıydı? Bakalım.